Kendine has aroma ve kokusuyla eşsiz Osmanlı çileğimize Karadeniz Belediyesi olarak sahip çıkıyoruz. Ve bu sahip çıkma sürekli olarak büyüyor. Delihakkı mevkindeki belediyemize ait olan ata tohumu üretimi ve Osmanlı çileği fide üretimini dış etkenlerden izole bir şekilde tekniğine uygun bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Ata tohumunu yerleştirirken yanlarında başka fideler falan olmayacak diye bize eğitim verdiler. Yani başka ekinler falan olursa döllenme oluyormuş. Onun için tamamen izole ata tohum e, çadırlarını kurduk. Orada ata tohumu yetiştirmeye çalışıyoruz. Üç yıldır düzenli olarak vatandaşlarımıza Osmanlı çileği fidelerini dağıtıyoruz. Üç yılda toplam sekiz bin Osmanlı çileği fidesi sekiz yüz aileye dağıtıldı. Geçen hafta duyurusunu yapıp fidan taleplerini, başvuruları almıştık. Yine çok yoğun talep vardı. Bugün burada üç bin adet Osmanlı çileği, çileği fidesi dağıtıyoruz. Osmanlı çileği fide üretimiyle birlikte ata tohumu projemizde çok titizlikle devam ettiriyoruz. Ata tohumu projemize üç yıl önce başladık. Türkiye'nin her tarafını dolaşıyoruz. İzmir, Aydın, Seferihisar, oralardan bilgi alıyoruz. Ve o aldığımız bilgiler dağarcığında kendi köylerimizdeki bütün e, dedelerimizden, anneannelerimizden kalan fideleri de depoluyoruz. Ve deneme usulüyle ürünler aldıktan sonra e, verim veren ve aroması düzgün olan domates, salatalık, biber gibi ürünlerin ata tohumuna ulaşmaya çalışıyoruz. Bunda da gerçekten belediye olarak ziraat mühendisi arkadaşlarım çok başarılı oldular. E, Türkiye'nin her tarafından bizden fide istiyorlar. Buna emin olabilirsiniz. Sadece Ereğli'den değil, çevremizden değil, Türkiye'nin her tarafından bizden fide istiyorlar. Şu anda beş adet seramız var. O bahsettiğim yerde, Delihakkı'da. Altıncı serayı yapmaya yakında başlıyoruz. Üretimi daha da artırıyoruz. Üretimi yaparken araştırmaya ve denemeler yapmaya da devam ediyoruz. Sürekli araştırma, deneme yanılma e, projesi. Her şeyi planlı bir şekilde ilerletiyoruz. Ata tohumu üretirken kesinlikle kimyasal gübre ve ilaç kullanmıyoruz.
Sağlıklı ve doğal yetiştiricilik yapıyoruz. İlk yıl kırk bin adet fide dağıttık. İkinci yılda geçen ilkbaharda yüz bin adet fide dağıttık. İzdiham oldu. Hatta tenkit edenler de oldu bizi. Ee, az geldi diye ama imkanımız bu, elimizdeki imkanımız bu. Önümüzdeki ilkbahar mevsiminde yaklaşık üç yüz bin adet domates, biber, patlıcan ve salatalık fidesinin dağıtımını yapacağız. Mahallelerden, köylerden ve ayrıca şehir dışından da yoğun olarak ata tohumu ve fideleri talep, taleplerini devamlı olarak alıyoruz. Fuarlardan, tohum takas şenliklerinden davetler alıyoruz ve katılım sağlıyoruz. Arkadaşlar yine yakında İzmir'delerdi. Devamlı olarak davet alıyoruz. İlçe belediyesi olmamıza rağmen inanın bu konuda bir hayli mesafe aldık. İnşallah hedefimiz, amacımız Ata Tohumu projemizin kapsamında Tohum Bankası'nı kurmak için gayret ediyoruz. Bunun neticesinde en büyük hedefimiz inşallah Tohum Bankası'nı kurmak. Tohum Bankası'nı kurduğumuz takdirde de Ereğli'ye gerçekten çok yararlı bir ortam yaratmış olacağız. Hepimize hayırlı olsun diyorum. Ereğli'mize hayırlı olsun. Sağ olun. İyi günler diliyorum.